Bugünden itibaren arkadaşımla beraber ikimiz öncülük yaparak açlık grevi başlatıyoruz. Bu açlık grevi çocuk oyuncağı gibi düşünmeyin. Yani 3 gün 5 gün sonra bitecek gibi değil. Sonsuza kadar, hakkımızı alana kadar bunu devam ettireceğiz.
İnsanlar evlerinden rızaları zorla üretilerek çıkarıldı. Bu saçmalıklara inanmayan ve hakkını koruma konusunda mücadele eden insanların evlerine silahlı insanlar gönderildi. Silahla tehdit edildi insanlar. İnsanların evleri yakıldı. İnsanların evlerine uyuşturucu bağımlıları dadandırıldı. Bunların hepsi Gazi Osman Paşa'da yaşandı.
Bizlere yaşatmış olduğunuz şeyin farkına varmamışsınız sizler. Herhalde ki gerçekten farkına varmamışsınız ki bir tane yetkili, bak bir tane yetkili üst makamdan alt makamdan, belediye başkanımız toplu konut idaresinden, çevre ve şehircilikten, lütfen ama bir tane yetkili gelip de bizlerle muhatap olsun, deyin ki sizin de ne derdiniz var? Belki bizlere bu kadar iletilmedi, bu kadar söylenmedi, bu kadar ciddi şekilde anlatılmadı diye bizlere bunu sorabilirlerdi. Hiçbir şey sorulmadı, hiçbir şey anlatılmadı, hiçbir şey denilmedi.
Herkes evinin yerine ev istiyor. Verin evimize, sessiz sedasız ayrılalım, girelim, kira köşelerinde böyle sürünmeyelim. Herkesin verecek durumu var, veremeyecek durumu var. Zaten oturanlar hepsi yaşlı, veremeyecek durumda. Aldıkları maaş nedir ki?
Bir yıldır biz dilekçe veriyoruz, eylem yapıyoruz. Hiçbir sonuç yok. Kim bunun sorumlusu? Yani bu inşaat şirketi kime ait ki? Kimse üstüne gidemiyor. İktidar partisiyle iktidarın muhalefet partisi belediyesiyle beraber ortaklaşa eylem yapıyorlar. Kime karşı? Halkına karşı. Yazıklar olsun böyle bir sisteme.
Ne ahlar aldınız? Kaç tane insan mahkeme koridorunda, hasta yatağında yaşattığınız stres gerekçesiyle kalp krizi geçirip öldü. Bunları unutacağımızı mı sanıyorsunuz?
Biz Vadi İstanbul'un bodrum katlarına kalmadık. Biz insanız ya. İnsan silüeti değil, insanız. Et, kemik, kan. İnsanız. Başka ne diyeyim size? Bundan ne anlarsanız anlayın. Diyecek başka hiçbir şeyim yok.
Evime karşılık ev istiyorum. Lütfen bunu duysunlar. Bir insanın da ölümünü engellesinler. Öyle koltukta oturmakla olmuyor bu işler. Mücadele istiyor. Benden oyun için aldın sen? Koltukta oturmak için mi aldın?
Bunları bu halk unutacak mı sanıyorsun? Sana birileri cevap veremiyor olabilir. Ama Barınma Hakkı Meclisi, ama bu ilçenin Bu mahallelerde yaşayan bu halk, bu vatandaş sana bunları unutturmayacak kardeşim. Meydan boş değil.
Versinler. Başka yetkililerden bir şey istemiyorum. Bizi görsünler. Halimizi görsünler. Izdırabımızı görsünler. Sıkıntımızı görsünler. Başka bir şey istemiyorum. Yani biz sonuna kadar direneceğiz. Ölüm var, dönüm yok.